Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rümeysa Kalkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evden kaçtım. Şu an e, evden kaçtım gerçekten. Yani annemlerin haberi yok. Ama nereye gidiyoruz? BİM'e. <laughs> Evden kaçtım, BİM'e gidiyorum. Ne nostalji. Oha, orayı yıkmışlar. Burada bina vardı. Bu yıkılırken bir deprem gibi bir şey, ev sarsıldı. Ben deprem oluyor sandım. Yani öyle bir sallandı ki ama yani bir de uzaklığımızda bina yani. Biraz uzaklıkta. Ay neyse. Hemen bir bekliyoruz efendim. O kadar garip bir kombinim var ki şu an. Benim kombin kom- Sonunda efendim. Sonunda geldik bulunmaktayız. Yeni bir cips gelmiş BİM'e bu arada. Barbie'li falan. Buna, içinden bir şey çıkıyor mu? Bir tane de makyaj çıkan vardı ya. Hmm. Vay vay. Çikolata aldık. Eve dönüyoruz. Şu an gittim ve sadece bir tane çikolata aldım arkadaşlar. O kadar gidip de bekleyip de paran olduğu halde niye tek bir tane çikolata alırsın ki insan? Değil mi? İşim bozulmuş. Ay. Yoruldum yürümekten ya. Oh, geldim sonunda. Oy. Cebimdeki anahtarı çıkarmak o kadar yordu ki arkadaşlar. Neyse. Evet, eve gelmiş bulunmaktayız. O kadar yoruldum. O kadar yorulmuşum ki arkadaşlar. Ay gidip de tek bir tane çikolata almak ne ya? Yani brownie alsaydım bir de. Son gaz gittim brownie ile bir T L az olan şeyi aldım ya. Bilmiyorum. Güzel olur diye düşünüyorum. Orada ilk defa deneyeceğim. Şaka. <laughs> İlk defa denemeyeceğim. Tadı güzel ama. Yani ama brownie daha güzel. Niye bunu alıp bunu ay onu alıp bunu, <laughs> bunu niye aldım ya ben? Beraber çok mini bir dedikodu yapalım. Mesela sen hangi YouTuber'ları seversin? Hangi YouTuber'ın fanısın? Diye kendime zaten sorguluyorum. Yani Feride Özdinç diyorum buna. Feride'nin fanıyım. Şu anda iki bin yirmi beşte çıkan şarkı grubu Manifest fanlarından o kadar fanıyım ki yani. Manifest, manifest, manifest. Evde manifest, manifest yapıyorsunuz ama manifest diye dönüyorum yani. Yani şu an en çok fanı olanım Manifest. Sonra tabii ki de YouTuber olarak Feride Özdinç, Ahmetcan Özadlar bunlar. Neyse arkadaşlar, bir video gelsin dedikoduyla alakalı. Dedikodu yapalım sizlerle. Görüşürüz. Bye bye.